Gerçekçi olalım, okul sabahları tam bir işkence. Geç uyanırsın, alelacele hazırlanırsın ve yine uykusuz ve darmadağın görünürsün. Ama her gün zahmetsizce derli toplu ve şık görünen o bir kişi vardır. Peki o kızlar bunu nasıl başarıyor? Bugün okulda derli toplu ve bakımlı ve güzel görünmenin tüm sırlarını sizinle paylaşacağım. Saatlerce ayna karşısında vakit harcamadan, pratik sabah rutinlerinden saç ve cilt bakımına, okul üniforması, düzeninden doğal makyaja kadar her şeyi anlatacağım. Hadi başlayalım. Okul sabahı hazırlığı, düzenli ve temiz bir başlangıç. Tüm gününüzün havasını belirler. Bu yüzden güçlü bir sabah rutini hayat kurtarır. İlk adım, sabah hızlı bir duş alın. Gece duş almış olsanız bile sabah yapacağınız kısa bir duş cildinizi tazeler, teri atar ve anında sizi uyandırır. Ayrıca yağlı ve yorgun görünümü engeller. Vaktiniz yoksa en azından yüzünüzü soğuk suyla yıkayın. Bu şişkinliği azaltır ve daha dinç görünmenizi sağlar. Duştan sonra basit bir cilt bakımı uygulayın. Temizleyici, nemlendirici ve güneş kremi. Güneş kremi sadece yaz için değildir. Her gün kullanmak gerekir. Cildinizi korur ve gelecekteki haliniz size teşekkür eder. Yağlı cildiniz varsa hafif nemlendirici tercih edin ki gün boyu parlama olmasın. Sabahları bir bardak su içmek de çok önemlidir. Bu cildinizi canlandırır, donuk görünümü önler ve aynı zamanda beyninizi açar. Derste çok daha uyanık olursunuz. Zaman kazanmak için okuldan bir önceki gece üniformanızı hazırlayın ve çantanızı toplayın. Çıkmadan dakikalar önce kırışık üniforma görmekten daha kötü bir şey yoktur. Çantanız düzenli olsun. Kalem ararken defter, kitap karıştırmakla uğraşmayın. Dudak nemlendirici, toka ve dezenfektan gibi küçük eşyaları minik bir çantada taşıyın, işiniz kolaylaşır. Gelelim saçlara. Sabahları kontrol etmesi en zor şey olabilir. Ama doğru yöntemlerle birkaç dakikada derli toplu görünebilirsiniz. Saçınız kabarıyorsa yatmadan önce örün. Sabah doğal dalgalarla uyanırsınız. Daha düz saç seviyorsanız saçınızı ipek eşarpla sarın ya da saten yastık kılıfı kullanın. Bu sayede sabah saçınız pürüzsüz olur. Uçuşan küçük saçları düzeltmek için şeffaf maskara veya azıcık dudak balmı kullanın. Bu yöntem suya göre daha kalıcıdır ve saç spreyi gibi sertleştirmez. Vaktiniz yoksa basit ve şık modeller deneyin. Alçak at kuyruğu, örgüler ya da saç tokasıyla toplamak ideal olur. Siyahi saçlara sahip olanlar için ikili at kuyruğu, yüksek afro topuzu ya da baloncuk örgüler hem hızlı hem şık seçeneklerdir. Başörtüsü kullananlar için ise hafif ve kırışmayan kumaşlar daha düzenli bir görünüm sağlar. Kat kat bağlamaktan kaçının. Bu hem kaba hem dağınık görünür. Saçınız çabuk yağlanıyorsa her gün yıkamayın. Haftada iki üç kez yıkamak yeterlidir. Fazla yıkamak saç derinizin daha çok yağ üretmesine yol açar. Onun yerine kuru şampuan kullanarak yağı emebilir ve hacim katabilirsiniz. Ve unutmayın, yanınızda mutlaka yedek toka ve küçük klips toka bulundurun. Çünkü kötü saç günleri her an olabilir. Şimdi üniformaya gelelim. Okulun ilk günü zorunlu değilse giymeyin. Temiz ve ütülü bir üniforma sizi anında şık gösterir. Düzenli yıkayın. Vaktiniz yoksa kumaş ferahlatıcı sıkın veya buharlı ütüyle tazeleyin. Kırışıklıklar derli toplu görünümü bozar. Bu yüzden ütüyü ihmal etmeyin. Üniformanızın bedeninize uygun olması da çok önemlidir. Çok dar üniforma rahatsız eder. Çok bol üniforma ise dağınık gösterir. Size tam oturan bir model seçin, gerekiyorsa terziye gidin.
Evcil hayvanınız varsa ya da koyu renk üniforma giyiyorsanız tüy toplayıcı rulo çok işinize yarar. Üniformanızın gün boyu güzel kokması için parfümü doğrudan kıyafete sıkmayın. Saç fırçanıza sıkıp saçınızdan geçirin. Daha doğal ve kalıcı olur. Ayrıca parfümü ceketinizin içine ya da gömleğinizin yakasına azıcık sürebilirsiniz. Bu yoğun olmaz ama tüm gün hafifçe kokarsınız. Makyaj kısmına gelirsek, okulda az makyaj serbestse en doğrusu doğal ve temiz bir görünüm. Yoğun fondöten yerine B B krem veya renkli nemlendirici kullanın. Bu hem cilt tonunu eşitler hem de hafif kalır. Gözaltı morluklarınız ya da kızarıklık varsa az miktarda kapatıcı kullanın, yeterli olacaktır. Daha uyanık görünmek için alt kirpik çizginize beyaz kalem sürebilirsiniz. Bu küçük detay gözlerinizi daha büyük ve canlı gösterir. Kaşlarınızı tarayıp sabitlemek bile yüzünüzü anında daha toplu gösterir. Şeffaf maskara bu iş için birebirdir. Ayrıca dudak ve yanak renklendiricisiyle doğal bir canlılık katabilirsiniz. Ağır görünmez ve aynı anda iki bölgede kullanılabildiği için pratiktir. Yanınızda mutlaka yağ emici kağıtlar taşıyın. Gün içinde parlamayı alır, makyajınızı bozmaz. Okul günü boyunca düzenli kalmak için yanınızda küçük bir güzellik kiti taşıyın. Dudak balmı, yağ emici kağıt, küçük bir tarak ve minik parfüm. Bunlar sayesinde ders aralarında hızlıca toparlanabilirsiniz. Kompakt bir ayna da mutlaka çantanızda olsun. Saçınızı ya da makyajınızı kontrol etmek için çok işinize yarar. Tırnaklarınızı kısa ve temiz tutun. Oje sürmeseniz bile düzenli tırnaklar daha bakımlı görünmenizi sağlar. Çantanızın düzenine de dikkat edin. Tıka basa dolu, dağınık bir çanta tüm görünümünüzü bozar. Kitap, defter ve malzemelerinizi düzenlemek için klasör veya küçük çantalar kullanın. Ve tekrar söylemek gerekirse yanınızda mutlaka yedek toka ve klips bulundurun. Çünkü saçın gün boyu sabit kalmaması gerçekten sinir bozucu olabilir. Bu küçük ama etkili alışkanlıklarla sadece düzenli görünmekle kalmaz. Aynı zamanda daha özgüvenli olur ve okul gününüze hazır hissedersiniz. Okulda derli toplu görünmek saatlerce hazırlanmak demek değildir. Doğru alışkanlıklar ve küçük tüyolarla gün boyu fresh kalabilirsiniz. İster üniformanızı hazırlamak, ister saçınızı kontrol etmek ya da küçük eşyalar taşımak olsun. Bu detaylar büyük fark yaratır. Eğer bu ipuçlarını faydalı bulduysanız daha fazla okul hayatı tüyosu için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda bana okulda derli toplu görünmek için sizin en çok kullandığınız yöntemi yazın ve son videoma güzel yorum yapan takipçilerime teşekkür ederim. Siz de bir sonraki videoda kendinizi görmek istiyorsanız abone, like, yorum üçlüsünü yapmanız yeterlidir. Görüşürüz.